Merhaba arkadaşlar. Uzun bir süre video koyamadık kanala. Bu videomuzda sizlere Ontario'dan Alberta'ya olan yolculuğumuzu göstereceğiz. Fakat bu sefer uçakla gitmiyoruz, arabayla gidiyoruz. Toronto'dan Calgary'e taşınıyoruz. Ee, Ajax'tan başladı yolculuğumuz. Final Destination Calgary olacak. Şimdi ilk hedefimiz Sault Saint Mary'e gitmek. Ee, değişik rivayetlerde okunuyor bu şehrin ismi. South Meridian var, Saint Meridian var, Sault Saint Meridian var. Şu an on road'dayız. Burası Ontario'da şehirler arası yolculukta bir nevi dinlenme tesisi olarak kullanılan bir yer. E, yolculuğumuz dört gün arkadaşlar. üç gece dört gün olarak kararlaştırdık. Normalde üç günde de bitirebilirdik ama çok fazla e, sürüş zamanlarını uzun tutmak istemiyoruz. Biraz daha gezmeye vakit ayırmak istiyoruz. Yol boyunca gördüğümüz güzel yerleri, tatlı küçük kasabaları sizlerle paylaşmayı düşünüyoruz. Tabii bu videonun e, tamamı olur mu bilemeyeceğim. Şimdi başladık, başlangıcı yaptık. İnşallah devamında çekip sizlere hazırlayıp sunmayı düşünüyorum. Yolda görüşürüz.
Mm. Work is almost over, summer's getting closer. Closer, closer. No time to be sober, sunshine on my shoulders.
Evet canlar, Barrie'yi geçtik. Ee, Barrie biraz beride kaldı. En az bir iki tane daha Barrie esprisi yapmam gerekiyor. Daha Thunder Bay ve Terrace Bay esprileri var. Onlar daha sonra videonun devamında. Ee, şimdi Sudbury'e doğru ilerliyoruz. Sağ tarafımızda Algonquin Park var. Yani sağ taraf derken bayağı bir sağda kalıyor. Sol tarafımızda Huron Lake, e, Lake Huron, ona sınır bir şekilde ilerliyoruz. Yukarı doğru, kuzeye doğru ilerliyoruz şu anda. Daha sonra Sudbury'den sonra batıya doğru dönmeye başlayacağız. Sudbury'de belki biraz gezebiliriz. Daha vaktimiz var. Sonra da oradan e, Sault Saint Mary'e geçeceğiz. Sault Saint Marie e, yarısının Amerika'da olduğu, yarısının da Kanada'da olduğu bir e, kasaba. Büyük bir kasaba aslında. Yani çok da ufak bir kasaba değil. E, orada bir otelde kalacağız. Hangisindeydi? E, Days Inn'de kalacağız.
Days Inn.
Onu da dün akşam rezervasyonu yaptık.
E, ondan sonrasını bilmiyoruz. Biraz spontane oluyor şu an gidişimiz. Hani çok şey yapmadık, plan yapmadık. Çünkü kaç saat sürebiliriz, kaç saat dayanabiliriz. Hani onu e, yol karar vereceği için, yani e, hava durumu, e, yolda kaç kez duracağız, kalkacağız. E, onlar karar vereceği için biraz da e, spontane bıraktık. E, tabii bu videoyu çekmemizin bir amacı da hani Toronto'dan Calgary'e veya Calgary'den Toronto'ya fark etmiyor. E, road trip yapmak isteyen arkadaşlar için hani bir rehber olsun diye de çekiyoruz. Nerelerde kalabilirsiniz, nerelerde durmalısınız, nereleri e, gezmelisiniz. Şimdi e, şöyle yapabilirsiniz, yani kaç saat araba kullanabilirsiniz bilmiyorum. Biz ilk gün biraz kısa tuttuk. E, Sault Saint Marie biraz yakın aslında, çok uzak değil. E, biz sekiz saat falan bizim evimizden, e, Etobicoke'dan. Tabii biz Ajax'tan yola başladık. İşte sekiz buçuk saat falan sürecek toplamda. E, siz Sault Marie yerine e, eğer ki biraz daha fazla sürmek isterseniz Wawa biraz daha ilerisi, bir iki saat daha uzaklıkta yine küçük bir kasaba. Oralarda da otel var, kalacak yerler var. Orada da kalabilirsiniz. E, ikinci günü biz Thunder Bay düşünüyoruz. Tabii daha bunu Thunder Bay'le konuşmadık. <laughs> E, ama e, bakalım eğer Thunder Bay müsaitse e, orada <laughs> kalacağız. Thunder Bay'den sonrasını açıkçası bilmiyorum. Dayanabilirsek e, Winnipeg'e kadar aslında gideriz. Çok uzak değil. E, hatta gideceğiz zaten değil mi?
İlerisine de geç.
Doğru. Winnipeg'e de geçeceğiz biz. Doğru. E, bakalım. Yani e, yol ilerledikçe artık gelişmelerden haberdar ederiz sizi. Şimdilik tekrar görüşürüz. Şimdi ilk gece konaklayacağımız yere geldik. Sault Saint Marie. Buranın da nasıl okunduğunu öğrenmiş olduk. Ee, o ilk baştaki South kelimesinin L ve T harflerini okumuyorsunuz. Sault Saint Marie diye okunuyor. Burası orta halli bir kasaba. yetmiş beş bin falan nüfusu var. Burayla ilgili bilmesi gereken çok bir şey yok. Sadece e, şeyi biliyorum. Kanada'da suç oranının en yüksek olduğu yer burasıymış. Özellikle oto, hırs-, oto hırsızlığı çok fazla. Bu arkamda gördüğünüz yer Pino diye bir yer. Burası İtalyan böyle büyük bir kompleks. Şöyle göstereyim. Burada işte bakery var, restoran var, market var. Şimdi burada hem alışveriş yapacağız, hem de bir şeyler yiyeceğiz. Puanına falan baktım, güzel bir puanı var. Yani buraya yolunuz düşerse burada uğrayabilirsiniz. Starbucks da var içinde, kahve falan da alabilirsiniz. Şimdi buradan işte biraz alışveriş yapalım, yemek yiyelim. Kalacağımız otele geçeceğiz. Oradan da sabah erken saatte tekrar yola koyulacağız.
I've been through heartaches, I've been to heaven. I've done my best and my worst, learned my lessons.
Evet, kahvaltımızı yaptırıyoruz. Doyduk. Let's go.
What I got is just a feeling, but it's oh so strong. It goes on, on and on, on and on. There's something going on inside of me.
Arkadaşlar, e, Sault Ste. Marie'den yola çıktık.
I feel it.
İlerliyoruz batıya doğru. Bugünkü limitimiz bin yüz otuz iki kilometre. Ontario'nun çıkışına doğru Dryden adlı bir kasabada konaklayacağız. Ee, önümüzde Terrace Bay var, Thunder Bay var. Oralardan geçeceğiz. Şimdi tam yarı yolda bir e, şelale var. E, orada durup bir on beş yirmi dakika uzun molamızı vereceğiz. Onun haricinde arada durup kısa kısa molalar da veriyoruz. Yol çok güzel arkadaşlar. Kuzey Ontario'nun yolları gerçekten e, efsane yollar. Sağımız solumuz böyle onlarca, belki yüzlerce olmuştur bilmiyorum. Göl ve gölcüklerden oluşuyor. Sol tarafımız zaten uzun bir süredir e, Superior Lake. E, Superior Lake çok büyük bir göl biliyorsunuz. Bu beş büyük gölden bir tanesi bu bölgedeki. Yani bilmiyorum tam yüz ölçümünü, e, emin değilim ama Karadeniz kadar büyüktür diye düşünüyorum. Ve dünyadaki içme sularının yüzde onu e, Superior Lake'te bulunuyor. O yönden de çok önemli bir göl. Ve e, çok fazla şey var. Sağ tarafımızda çok fazla küçük küçük göller var. Yani her birinde durmaya kalksan yol çok uzayacak. O yüzden durmamaya karar verdik. Birkaç yer belirledik. Oralarda duracağız sadece. Bakalım, ilerliyoruz şu anda. Thunder Bay'den ve Terrace Bay'den direkt geçeceğiz. Oralara çok uğramayı düşünmüyoruz. Belki Thunder Bay'de bir Thunder yeriz. E, bulabilirsek. E, onun haricinde hedefimiz Dryden. Ondan sonra ilerlemeyi düşünmüyoruz. Çünkü hani herkes diyor zaten, yorumlara baktım. Oraya kadar gelmişken biraz Dryden yazıyorlardı. <laughs> O yüzden e, orada duralım dedik. Bugün bu kadar yeter zaten. on buçuk saat sürmüş olacağız. Bir de aralarda tabii duracağız falan filan. O on iki on üç saati bulacak. Görüşürüz ileride. Burada yol kenarında durduk. Bir lookout'ta. Şöyle ufak bir su akıyor buradan. Burada da Superior Lake karşımızda. Şurada güzel bir bank var. Manzara böyle. Hadi çıkalım.
Evet arkadaşlar, Terrace Bay'deyiz. Şehir merkezi buraya birkaç kilometre uzaklıkta. Burası Aguasabon Falls. Gösterelim size. Hemen şehir merkezine e, birkaç kilometre uzaklıkta. Birkaç dakikada burada oluyorsunuz. E, buraya geldiğinizde buradan geçerken burada oturma yerleri var birkaç tane. Orada oturup lunch yapabilirsiniz, dinlenebilirsiniz. Gelmişken de bu şelaleyi görmüş olursunuz. Evet, Thunder Bay'e giriş yaptık. Şu an şehrin girişinde bir e, tepede e, mola verdik. Burada bir lookout var. Superior Lake manzaralı bir yer. Aynı zamanda burada bir statü var. Burası önemli bir nokta Kanada için. Burada Terry Fox'un heykeli var. Terry Fox bu e, ünlü Umut Maratonu'nu burada noktalıyor. Kısaca bahsedeyim kimdir Terry Fox. Kanadalı bir sporcu. Kanser hastalığına yakalanıyor. Sonra sağ bacağını kaybediyor. Protez yapıyorlar sağ bacağına. Daha sonra e, kanser hastalarına çözüm bulunabilmesi için, işte çeşitli araştırmalar yapılması için bir e, fundraising kuruyor ve e, koşuya başlıyor tekrar protez bacakla. Prince Edward'dan başlıyor, en doğudan ve e, yüz kırk şurada yazıyordu, yüz kırk üç gün olması lazım. Evet, yüz kırk üç gün beş bin üç yüz yetmiş üç kilometre protez bacakla koşu yapıyor ve koşuyu burada sonlandırmak zorunda kalıyor tam bu noktada. Çünkü kanser hastalığı tekrar nüksediyor. Burada onun heykelini yapmışlar. Şöyle göstereyim ben size. Şu an sis var biraz. Karşı taraf göl. Burada Ontario bayrağı ve Kanada bayrağı. Burada da Terry Fox. Burada heykele bakıp görebilirsiniz. Sağ bacağı protez.
Günaydın. Dryden'dan yola çıktık. Ee, Regina'ya doğru ilerliyoruz. Bugünkü e, hedefimiz dokuz yüz otuz beş kilometre. Dryden Regina arası dokuz yüz otuz küsür kilometre. Ee, yine bir on saat falan süreceğiz. Hava full yağmurlu ee, ve e, yer yer çok sisli. Görüş mesafesi çok kısa oluyor bazen. Şu an tam Kenora'dan geçiyoruz. Kenora burada bir kasaba ama e, ortasından geçmeyeceğiz. Kenora biraz daha e, kenarda kalıyor. Yolu biraz daha kuzeyden geçirmişler. E, kaldığımız otel dün akşam Dryden'daki otelimiz güzel bir oteldi. Orayı öneririz. Holiday Inn'de kaldık. Tam girişte. E, gerçekten iyi bir oteldi. Fiyatı da normal diyelim. Orta seviye bir fiyattı. Bu akşam da Regina'da kalacağız. Oradaki oteli de tuttuk şimdiden. Ee, fazla durmayı düşünmüyoruz yine. Zaten çok yağmurlu. Durama, duramayız istesek de. Winnipeg'de belki bir mola vereceğiz. Winnipeg'in içini gezmeyi istiyorduk ama e, fazla vaktimiz yok. Ve bu çok zaman alır muhtemelen. E, çok da yorgun ve geç gitmek istemiyoruz otele. Öyle. Devam ediyoruz. Şu ana kadar her şey so far so good. Görüşürüz ileride. Evet, Winnipeg'e geçtik. Ee, Winnipeg'de bir lunch molası verdik. Yaklaşık bir saat kadar. Filistinli bir mekan bulduk. Önce aslında Türk restoranı yazdık Google Map'e. Ee, bizi götürdüğü yer Türk restoranı çıkmadı. Sanırım Türk restoranı başka yoktu değil mi?
Başka yok.
Ya bir tane vardı listede. O gittik. Orası da Türk restoranı çıkmadı. Ee, hemen yakında bir mekan vardı. Puanı falan iyiydi. Oraya gittik. Güzeldi. Beğendik. Orayı da yazarım yorumlara. Şimdi e, Regina'ya doğru ilerliyoruz. Yaklaşık bir beş yüz otuz beş kilometre böyle dümdüz bir yoldan ilerliyoruz. Göstereyim size. Yol böyle arkadaşlar, dümdüz. Yani e, şu an biraz rüzgarlı, o yüzden Banu direksiyonu tutuyor. Normalde direksiyonu bıraksanız e, cruise, cruise'a alıp bu yolu bu şekilde dümdüz Regina'ya ulaştırıyor size. Tabii bu biraz sıkıcı oluyor bir süre sonra. E, gerçekten hiç kıvrım yok neredeyse. Bazen yanımızdan şu sol taraftan C N trenleri geçiyor. Veya biz bazen onları geçiyoruz. Böyle olabildiğince tarla, alabildiğince bir boşluk. Allah'tan gidiş geliş ayrı. Yani ortada bayağı büyük bir refüj alanı var. O biraz rahatlatıyor insanı. Böyle ilerliyoruz. Bu arada hava acayip soğuk. sekiz derece bir hava var burada ve rüzgarlı. Çok kuvvetli bir rüzgar var. Az önce benzin alırken e, titredim. Hemen arabaya kaçtım. Ve Toronto'yu aradık. Toronto'da şu an hava otuz iki dereceymiş. Burada sekiz derece. Öyle. Manitoba. Manitoba'ya gelmeyin arkadaşlar.
Evet, kazaya denk geldik bir tane. Sanırım bir tane tır e, refüje devrilmiş. Orta refüje. Onu kaldırmaya mı çalışıyor? Evet. Orada bak vinç getirmişler.
Hmm, evet. Yeni mi oldu acaba?
Yeni olmuş olmalı çünkü hiç daha henüz ambulans falan fazla gelmemiş. İtfaiye, ambulans hemen gelirdi. Oh my gosh. Çok kötü devrilmiş. Acaba rüzgar mı yaptı?
Belki de
Oh my gosh.
yıkılan olduğu tarafa devrilmiş. Kötü şey. İnşallah bir şey olmamıştır.
Her birinin iki yüz ila üç yüz arası vagon taşıdığı kilometrelerce uzunluktaki C N trenleri. Modern Kanada'nın sembollerinden birisi. Kanada'nın en doğusundan en batısına doğru hareket eden ve her uğradığı şehire emanetlerini bırakıp yeni yüklerini yüklenen bu devasa uzunluktaki trenler yolculuğumuz boyunca bize sık sık yoldaş oldu. Şu an Regina'dayız. Ee, Saskatchewan parlamentosuna doğru ilerliyoruz. Gördüğünüz gibi Regina dışarısı, yani şehrin dışı bozkır gibi ama içerisi yemyeşil. Yazın özellikle gerçekten güzel ve tatlı bir şehir oluyor Regina ama kışın tabii çekilmez. Burada tam e, yedi ay yaş- yaşadım. Kanada'ya ilk geldiğimde iki bin on altıda ilk yedi ay burada yaşadım. İlk göz ağrım diyebilirim. Arkadaşlar Regina'ya geldik. Arkamda görmüş olduğunuz bina Saskatchewan Parlamentosu. bin dokuz yüz on ikide yapılmış. Yaklaşık yüz on yıllık bir bina. Burada da e, Kraliçe Elizabeth'in majestelerinin bir heykeli var. At üzerinde bir heykeli. Burası bayağı büyük bir park. Şurada bir göl var. Şimdi etrafında biraz tur atacağız. Regina, e, Saskatchewan'ın başkenti arkadaşlar. iki yüz bin olması lazımdı nüfusu. Ben altı yıl önce ilk buraya geldim. İlk yedi ayım burada geçti. O yüzden benim ilk göz ağrım olması hasebiyle sevdiğim fakat kışından dolayı da aşırı derecede nefret ettiğim bir yer. Ee, geçerken uğrayın buraya. Yani bu binanın olduğu parkta bir tur atmanız tavsiye edilir.
Bu heykeldeki at Kraliçe ikinci Elizabeth'e Kanadalılar tarafından hediye edilmiş. Bu at Fort Walsh, Saskatchewan'da yetiştirilmiş ve R C M P tarafından Kraliçe'ye bin dokuz yüz altmış dokuz yılında hediye edilmiş. Ve Kraliçe bu atı törenlerde bin dokuz yüz seksen yediye kadar kullanmış. Ve, e, bu heykel iki bin beşte Kraliçe Elizabeth tarafından, e, buraya gelmiş. Kraliçe
Bu heykelden ve bu attan bahsediyoruz arkadaşlar. At yaşıyor muymuş peki?
bence yaşamıyordur bin dokuz yüz altmış dokuzdan beri kaç
Evet, doğru. Bayağı olmuş. Merhaba.
çıkacaklar herhalde.
Çıkacak mısınız? Hadi çıkın bakalım. Hadi çıkın. Çıkın. Goose. Çıkın. Çıkın deyince acaba yanlış mı anlıyorlar? Tavuk mu dediğimizi zannediyorlar?
Diyorum.
Dördüncü günümüzden merhaba. Regina'dan yola çıktık. Artık hedef Calgary. Bugün yedi yüz seksen beş kilometre yapacağız ve dümdüz bir yedi yüz seksen beş kilometre. Hani öyle bir düz ki her tarafı görebiliyoruz. Ee, sağımız ve solumuz full tarım arazisi. Şu an Saskatchewan'dayız malumunuz. Regina'da dün biraz dolaştık. İşte parlamento binası ve etrafındaki bahçeyi ve mahalleyi gezdik. Hoşumuza gitti oralar. Yani Banu'nun hoşuna gitti. Ben zaten daha önceden de biliyordum. Şu an açtık country müziğimizi. Yavaş yavaş ilerliyoruz düz yoldan. Hava güneşli, full güneşli ama, e, dört ya da beş dereceydi sanırım. Yani biraz soğuk dışarısı ama, e, açık. Hiç bulut yok gökyüzünde. Bakalım yani inşallah bir yedi sekiz saat sonra Calgary'de olmuş olacağız. Görüşürüz. Evet, dağları tepeleri aştık diyemeyeceğim. Düz yollardan geldik ve nihayet dördüncü günümüzde Alberta sınırına ulaştık. Alberta ve Kanada bayrağı karşımızda. Bu taraf Saskatchewan, burası Alberta. Gördüğünüz gibi çok da bir fark yok gibi duruyor. Şimdi Medicine Hat'te bir mola verip yolumuza devam edeceğiz.
Ve Calgary Downtown'a giriş yaptık. Şu an hava biraz bulutlu ama ileriden dağları görebiliyorsunuz. Bakın şu tarafta. Bilmiyorum videoda gözükecek mi? Rocky Dağları. Ve az sonra downtown'dayız. Yaklaşık üç bin altı yüz kilometre sonra hedefimize ulaştık.
Kraliçe bu atı bin dokuz yüz seksen yediye kadar sürmüş.
Sürmüş derken?
Kullanmış.
Heh.
<laughs> Bir dakika, orayı kesersin söylüyorum. Kraliçe Elizabeth'e.
Hadi. <laughs> Hadi.